Arkadaşlar günaydın. Ben Ferruh Akalın. Beğeni bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Motor sorusuyla karşı karşıyayız. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temaslı yüzeylere, yani peteklere, petekler aracılığı ile soğutan parçaya ne denir diyor arkadaşlar. Bunun adı radyatördür arkadaşlar. Evdeki peteklerin adı radyatör anlamına gelmektedir. Bu vasıtayla soğuturlar arkadaşlar. Bakalım doğru cevap B mi? Evet, doğru cevap B'ymiş arkadaşlar. Araçtaki suyun soğutulmasına, suyu soğutulduktan sonra da motorun üfleme vasıtasıyla soğutulmasını sağlayan malzemeye radyatör denir. Aşağıdaki durumların hangisinde aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir? Gösterge panelinde cam rezistans lambasının yanması, bunda durdurmasanız da olur. Araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi. Daha gerisini okumaya bile gerek yok arkadaşlar. Araçtan yanık bir kokusu geliyor ise hemen aracımızı uygun koşullarda durdurup gereken neyse onu yapmak gerekir. Doğru cevap B. Bakalım B mi? Doğru cevap B'ymiş arkadaşlar. Şekildeki soru ile ünlem işaretinin soru işaretiyle gösterilen ve vites kutusundan gelen hareketin diferansiyele iletilmesini sağlayan güç aktarma organına ne denir arkadaşlar? Diferansiyelle vites arasındaki bağlantıyı sağlayan bir kolumuz var orada. Şaft, aks, volon, kavrama demişler arkadaşlar. Buradaki şafta bir bakalım. Acaba o borunun ismi, o demirin ismi şaft mı? Doğru cevap A olarak bir işaretleyelim. Gördüğünüz gibi şaftmış arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.